Herhangi bir masa açmak için burada ismine tıkladıktan sonra kişi sayısı veya garson seçme ekranından seçimi yaptıktan sonra masayı aç diyorum. Sağ taraf benim sepetim, sol tarafta ürün gruplarım var, orta bölümde ürünlerim. Hepsi listesindeyim şu anda. Bütün ürünler karşıma geldi. İstersem hızlı listede veya ürün gruplarına tıklayaraktan o ürünün, o ürün grubunun içindeki ürünlere ulaşabilirim. Ürünün üzerindeki ekle butonuna tıklayarak yan tarafa e, sepetin içine eklemiş olurum. Artı eksi butonları adedini artırıp azaltır. Burada istersem kişi bazlı işlem yapabilirim. Yani bir masada iki farklı kişi ayrı ayrı siparişler verdiyse e, farklı kişilere seçim yapabilirim. Yanlarına numaralar gelir. E, sipariş dediğim zaman da bu masa artık e, oluşmuş olur. Siparişleri mutfak ya da bardan e, ilgili departmanlardan ürünler e, sipariş fişleri oluşur ve çıkar. Tekrar masanın içine girdiğim zaman burada tüm sekmesinin hepsini görürüm. E, birinci kişinin otuz dört, ikinci kişinin yüz elli sekiz e, lira e, harcaması varmış. Bunu görebiliyorum burada. Bu ekranda e, ürünün resmine tıkladığım zaman bir ek özellik ekranı açılır. Bu ürüne özel e, ek özellikler tanımlanabilir. Bunlar nedir? Örnek veriyorum. E, Türk kahvesi seçiyorsunuz. E, şekerli sade yazmak yerine burada sistemde geliyor ve siz istediğinizi seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda içinden e, adet değiştirebilirim. Yetkim varsa fiyat değiştirebilirim. Buradan istediğim kişiye atayabilirim ve bunu e, belli bir süre sonra e, sistemden e, sipariş çıksın diye e, marj süresi seçebilirim. Ekstra bir not yazabilirim bunun içerisine. Mutfağın görebileceği. E, masanın içerisinde sekmeler, kişi sekmeleri haricinde bir de e, bekletme bölümü var. Buradan da marj süresini ayarlayabilirim göndereceğim ürünlerin. E, müşteri seçebilirim. Bu müşteri seç e, cari kartlar, yani ödenmez ikram kartları, aynı zamanda e, oda hesaplarını da e, bulabiliyor burada bana. E, otelse tesisimiz. Buradan o, o misafirin oda numarasının adını veya e, verdiğimiz kartın numarasından, değilse cari karttaki kart isminden ya da e, kart numarasından bulup hesabı kapatabiliyoruz. Burada butonlarımız mevcut. E, sipariş butonu e, ilgili ürünleri kendi yazıcılarından sipariş olarak çıkarmayı yarıyor. E, bardan, mutfaktan ya da e, başka bir yerdeyse tanımı. E, adisyon müşteriye vereceğimiz adisyon fişini yazdırmaya yarıyor. E, ayarlara göre ister resmi adisyon ister normal e, kaptan order yazdırılabilir. E, ödeme butonumuz bize parçalı ödeme ekranını açıyor. E, burada bir ok işareti var. Burada da e, hızlı butonlarımız ve indirim servis tutarlarımız var. E, isterseniz bunun içine indirim tanımlayabilirsiniz istediğiniz tutarda. Tabii bunlar da yetkiye bağlı olan bir ekran. E, yüzdesel veya tutarsal olarak bunlar tanımlanabilir.
E, aynı zamanda burada e, hızlı ödeme departmanları var. Bunlar P O S'ta aktif olan e, tahsilat departmanları. E, back office'ten tanımlıyoruz bunları. E, bastığım anda hızlı bir şekilde bütün adisyonu şu anda cash olarak, nakit olarak kapatmış oldum. Ve artık bir numaralı masa burada temizlendi.